Teknoloji bağımlılığının okul öncesi çocuklarda etkileri. Vücut sağlığına etkileri. birinci. Gözlerde yorgunluk ve rahatsızlıklar. ikinci. Duruş bozuklukları ve fiziksel aktivite eksikliği. üçüncü. Uyku problemleri. Sosyal ve duygusal etkileri. birinci. Akran ilişkilerinde zayıflama. ikinci. Sosyal etkileşim ve paylaşımın azalması. üçüncü. Teknolojiden uzaklaştırıldığında öfke ve huysuzluk gösterebilme. Dil ve bilişsel etkileri. birinci. Dil ve iletişim becerilerinde gerileme. ikinci. Dikkat sürelerinin kısalması ve odaklanma zorlukları. üçüncü. Hayal gücü kullanımının azalması.
Okul öncesi dönemde teknolojinin bilinçsiz kullanımı çocuklarda teknolojiye bağımlılık geliştirme riski oluşturabilir. Bu durum, çocuğun ilgisinin farklı aktivitelerden uzaklaşmasına ve teknolojinin hayatında gereğinden fazla yer kaplamasına neden olabilir. Teknoloji bağımlılığı, çocuğun teknolojik araçları, televizyon, tablet, akıllı telefon, bilgisayar ve benzeri kullanma alışkanlığını kontrol edememesi ve bu durumun günlük yaşamını olumsuz etkilemesiyle tanımlanabilir. Çocuğun ekran başında fazla zaman geçirmesi ve teknolojik araçlarla vakit geçirme isteğinin oyun, sosyal etkileşim veya uyku gibi önemli etkinliklerin önüne geçmesiyle ortaya çıkar. Gerçek yaşamın aksine teknolojik araçlarda uyaranlar sürekli ve hızlı bir şekilde değişir. Bu durum çocukların gerçek hayattaki sabit uyaranlara uyum becerisini olumsuz etkileyebilir. Ekrandaki yoğun uyarana alışan çocuklar, ilerleyen dönemlerde okul yaşantısına ve sınıf ortamına adapte olmakta zorlanabilir. Ayrıca fiziksel ve bilişsel gelişimin hızla devam ettiği okul öncesi dönemde teknolojik cihazlara gereğinden fazla zaman ayrılması çocuğun gelişim sürecini olumsuz yönde etkileyebilir. Türkiye Bağımlılıkla Mücadele, T B M, Eğitim Programı kaynaklı Yeşilay, sıfır ila üç yaş için çocukların ekrandan olabildiğince uzak tutulmasını, üç ila altı yaş çocuklar için günlük toplam sürenin en fazla yirmi ila otuz dakika olmasını önermektedir.